oy alan iki kişi gelir ikinci turda, evet, hangisi oy fazla, fazla oy alırsa o olur. Peki neden Sayın Erdoğan kendi getirdiği sisteme karşı çıkıyor? E, demek burada sorun var. Onu da aslında kendisi ifade ediyor. Diyor kimin eli kimin cebinde belli değil diyor yani. E, çok enteresan. Şimdi buradaki kimin eli kimin cebinde belli değil. E, ben şahsen bunu bir kendi e, masa ortaklarına karşı söylenen bir söz olarak yorumluyorum. E, veya kendi masadaki ortaklarına söylenen söz değilse karşı cephenin, karşı masanın daha da güçlendiğini, bunu da Erdoğan'ın kabul ettiğini e, ortaya koymak istiyorum. Yani burada iki tane seçenek var. Bir, ya bu mesaj kimin eli kimin cebinde belli değil mesajı ya kendi ortaklarına karşı veya karşı masadaki ortaklarına karşı. Eğer kendi ortaklarına karşıysa çok acı bir olay. Demek ki ortaklarını özellikle M H P sırtını anlatmaya çalışıyor.